Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlere saç boyama videosuyla tekrar geldim. Çünkü 15 gün öncesi, yani bugün 16. gün, 25 Şubat'ta saç boyamıştım ve aldığım platin renk 911 Vital'in boyası tabii ki gördüğünüz gibi füme rengi olmuştu orada. Büyük bir hayal kırıklığı olmuştu benim için. Ama sonradan rengi oturdu ve hoşuma gitti. Yani şu an o renk ve hani mor şampuana falan yıkadım. Onun küllülüğü ve hala boya küllü bu arada. Hani mor şampuanın kullanmadan önceki saçlarım da hala küllüydü ve hala o grilik var saçımda, gitmedi. Şimdi benim o zaman da söylediğim Nevacolor'ın 911 çok açık yoğun küllü kumral. Ben onu boyamıştım. Orada mesela onu demiştim ki onunla aynı renk duruyor katalogda. Ben o rengi isterken o rengi aldım. Vital'in 911'ini almıştım. Ben şimdi tekrar eski rengim 911 Nevacolor'ın şunu. Kargoyu bekliyordum. Kargo anca geldi. Dün geldi. Dün boyayamadım. Bugüne kısmet oldu. Bunu 911 daha önce de boyadım. Şu an fiyatı 10 lira olmuş. 7.90'dı. Ama fiyat artmış. Trendyol'da. Şu şekilde bu boyadan iki tane kullanacağım. Arkasında renk seçenekleri var. Bakın bana çünkü şu boyayla daha önce boyadığım saç boyasını soruyorlar. Normal koyu saçıma boyasam nasıl olur? Turuncu saçlarım var, boyasam nasıl olur? Yani bunlarla ilgili çok fazla soru geliyor. Şimdi bakın benim zeminime bakın. Benim zemin nasıl? Şimdi çıkacak renge bakın. Şimdi ben daha öncesinde Vital'in içine 911'in içine 8.1 şundan 8.1 küllü açık kumral katmıştım. Bir parmak şeklinde, hani şöyle bir parmak kadar. Şimdi ben bunun içine bunun rengini mesela ben daha açık platin rengine normal sarının üstüne bunu boyadığımda çok açık gri olmuştu. Yani rengi o şekildeydi. Çok açık bir gri. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi saçında turunculuk çok fazla olan bu dip kısımlarında olanlara mesela ben bu 911 ile 8.1'i çok hafif karıştırmıştım. Kapanmıştı. Şimdi bana soranlar için mesela turunculuk varsa şu 911'e içine 8.1 çok az. Hani Igora katıyorsunuz ya çay kaşığı ucunda. Bunu da bir nohut tanesi kadar hani katın. Eğer böyle bir vital varsa, şimdi bunlar o kadar koyu bir renkler ki ben anlamadım. Ama normal bir 8.1 varsa o zaman hani şöyle çok az, daha böyle daha çok olabilir. O şekilde katabilirsiniz. Şimdi bunun rengini biliyorum ama daha önceki saçımı da biliyorum. Şimdi ben onunla şey yapacağım. Yani bağdaş kuracağım. Şimdi bunu hani bana soranlar oluyor.
O renkli, hani bu rengi boyasam nasıl olur? Şimdi benim kafamda onu düşünemiyorum ki hani nasıl olur diye. Şimdi ben kendimde deniyorum. Denediğim zaman güzel bir renk çıkıyor. Ama bana soranlara hani ezbere de yapamıyorum ki. Gerçekten yapamıyorum. Saç boyama videolarında şey geliyor bana. Böyle kasvet geliyor. Aslında bu saç boyama videosunu gerçekten çekmeyecektim. 15 günde bir saçını boyuyorsun diye bir sürü şey gelecek. Saç boyama videolarında zaten böyle suratım düşüyor, moral benim çöküyor hani yorumlardan dolayı. Ama bugün güneşli bir gün ve ben bu yorumları takmamaya çalışıyorum. Çünkü yakında yorumları da kapatacağım. Hiç kimse yorum da atamayacak bana. Yani en sonunda onu yapacağım. Başka çare kalmıyor çünkü. Yani moralimi sıfıra indiren kişiler var. Hani ne kadar engellesem de başa çıkılmıyor. Şimdi ne anlatıyordum ben? 2 haftada bir saçımı hani boyuyorsun vesaire diyorsunuz ya. Şimdi ben bundan önceki videomda 15 gün sonra renk değişimlerinde 15 gün sonra renk yenilemesi yapılır. Dipler çıkmadan. Çünkü 10 günden sonra dipler çıkmaya başlar saçlarda. Şimdi bakın benim artık böyle tane tane 15 ve bugün 16. gün. Bakın bunlar benim kendi diplerim. Şunlar. Dolayısıyla rengi oturtmak için yeni bir renkte, hani sarılardan bahsetmiyorum. Normal kumrala geçerken aynı şekilde 15 günde bir saçımı rengini oturtmak için boyamıştım. Yine aynı şekilde rengini oturtmak için 15 gün sonrası boyamanız gerekiyor. Çünkü renk oturmaz saçınıza. Açıcı yapmıyorum. Bakın sadece hani boya yapacağım. Şu kısımlarımla falan. Bir önceki boyamamda Vital'in 911'in hani platin renk dediği renge 20 volümlük oksidan katmıştım. Şu dip kısımlarım turuncu bırakmıştım. Yeşillenme olmasın ve daha az çalıştırsın ki turunculuk olmasın diye 20 volümlük oksidan katmıştım. Şimdi bunun içindeki oksidanlarının içinde numara yazmıyor kaç volüm olduğu. Ben bir öncekinde de aynı şekilde riske girmedim. Hani kırıklık olabilir gibisinde. Çünkü yazmıyor. 30'luk da demiyor. Hiçbir şey demiyor. O yüzden ben bunun içine 30 volüm şu Clemency'nin 30 volümlük oksidanı katacağım. Buna ayrıca 15 liraya almışım. Fiyat da üstünde duruyor. Hani soruyorlar ya sürekli. Kendi oksidanlarını katmayacağım. Ama siz hani güveniyorsanız ya da biliyorsanız bunların karışık olduğunu o şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben onları kullanmayacağım şu an. Normal şu sadece boyaları kullanacağım. Oksidanlar 50 milim olduğu için ben 2 tane boya kullanacağım için 100 milim oksidan, 30 volümlük oksidan katacağım. Bunları şimdi alalım. Hemen hızlıca başlayalım. Ve çok az dediğim gibi şimdi bu diplerimden dolayı Gerçi o zaman da diplerim vardı. O zaman diplerimi de küllü yapmıştı bu boya. Ama bir önceki boyamamda 8-1'i kattığım için şimdi rengi hani tam anlamıyla oturtmak için ve deneme oluyor tekrar. Hani ben bunları deneye deneye hani renkleri oturtuyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Bakarsınız yanlış yaptınız. O zaman daha az katarsınız. Bu Vital'e de güvenmediğim için dediğim gibi sadece fındık tanesi, yani çok az katacağım. Onu da göstereceğim size. Şimdi ben bu boyaları hemen hızlıca hazırlayayım. Trendyol'dan bu boyaları aldığım yerde çok kişi yazmış hani benden dolayı görüp aldığını, hani çok memnun kalmışlar renkten. Teşekkür ediyorum. Bana güvenip hani aldığınız için ve bana inandığınız için ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Çünkü bana hani bu şekilde güvenip de çok kişi ürün alıyor ve memnun kaldığını söylüyorlar. Daha hiç böyle hani memnun kalmayan görmedim. Allah'a şükür ki işte hani ben denediğim için ve uyguladığım için sizlere de hani daha iyi bilgi vermek istiyorum bu şekilde. Şimdi bir taneyi boşalttım, bu ikinci. Yanlışlıkla 8-1'i katmayayım. Amanın. Ben yine koyu koyu bir şey oluyormuşum. Boyaları döndüre döndüre, bakın her defasında söylüyorum. Döndüre döndüre yaparsanız tamamen çıkartabiliyorsunuz. Şimdi şu 8-1 Vital'in herhangi bir 8-1'den dediğim gibi koyabilirsiniz ama bakın şu kadar şu koyacağım. Şu var ya. Şu kadar. Nohut tanesi değil. Leblebiden daha küçük. Nohuttan daha büyük. Yani şöyle hemen parmağınızın ucunda. Oksidan. Ben biberonla ayarlama yapıyorum. Bunda çünkü tam CC'ler var ya. Bana soruyorsunuz hani neyle ayarlıyorsun diye. Şeyle, biberonla ayarlıyorum. Şimdi 100. Bazen daha fazla katıyorum çünkü bazı oksidanlar daha sıvıdır, bazı oksidanlar daha katıdır. Ondan dolayı bazen böyle oksidanı fazla katmış olabiliyorum. Ama bu normal bir sıvıdı. 100. 100 milim. Şöyle. Bunu ben boyamayacaktım ama dediğim gibi sordum sizlere, siz de boyayın dediniz. Çünkü ben bu renkle çıkmış olsam, ben de normalde boyamış olduğum boyaları da hani makyaj çekiyorum vesaire, bakımlar şey yapıyorum ya, orada sürekli böyle saç rengin nedir, saç boyan nedir? Hani videolarımı izleyin diyorum. Orada tamam izledim ama boyalar ne diyorsunuz? Yani izlemiyorsunuz. <laughs> O yüzden bunu çekmeden eğer çıkmış olsaydım kaç kişi sorardı hiç bilmiyorum. Yakınımda okul var. Kızımın okulu. Orada da şu an herhalde şey var. Tören gibi bir şey var.
Onların sesi geliyor. Bunun içine Igora katmayın çünkü inanılmaz derecede küllü bir boya. Anlatamam size küllülüğünü. Çok küllü. Bana farklı farklı boyalar söylemişler ama ben bunu yapacağımı zaten söylemiştim size. Yaparsam bu 9-11 yapacağım diye Nevakalır'ı. Bu sarısı bilmem ne. Onlar platine geçtiğim zaman olacak renkler. Ben şu an saçımı tam açmadım. Yani onlar daha sonra. Onları zaten onlar aklımda benim. O inci sarısı, hani buzlu sarı mı ne öyle bir şeyler vardı. Onlar kaçmaz. Onları yapacağım. Ama saçım daha böyle açığa geçtiği zaman. Şu an değil. Onlar beklemede. Bakalım 8-1 kattık gene içine. Ne olacak? Şu diplerim var ya, oralara süreceğim. Ondan sonra diğer taraflara. Şu an saçlarım böyle yağlı yağlı duruyor ya şuralarımda. Normal keratin yağından saç bakım spreyleri. Onlardan var saçımda. Yarım saat öncesi sürdüm iyice çeksin diye. Saçlarımda herhangi bir problem yok. Şu kahküllerimi tam 3 oldu kesiyorum. 3 oldu kesmeme rağmen hala uzamış durumdalar. Yani kullandığım ürünler falan inanılmaz derecede iyi saçlarıma geliyor ve zaten sağlıksız saç uzamaz. Bende herhangi bir problem yok demek ki uzuyor. O kadar bakım yapıyorum, o kadar şey yapıyorum. O yüzden herhangi bir problem yok saçlarımda, korkmayın yani. Şimdi hemen eldivenlerimi takayım, hızlıca boyamaya geçelim. Ne güzel okuyor kız İstiklal Marşı'nı. Vallahi duygulandım burada.
Şu şekilde kontrol ederek diplerinizin iyice ıslandığını anlayabilirsiniz. Hani böyle yedirerek, çünkü ıslaklık her yerde olması gerekiyor. Kuru olan bir yer olduysa oralara sürün. Şimdi diplere sürdüm. Biraz şu uçları açacağım. Ondan sonra uçları vereceğim. Gördüğünüz gibi iyice boyamı bitirdim. Şöyle her şeyi sürdüm. Taraya taraya yaptım. Çünkü aralarda bazen böyle hani şeyler kalabilir, açık renkler kalabilir. 40 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra saçlarımı şampuansız şekilde yıkayıp hemen geleceğim. Saçlarımı yıkadım ve geldim. Sonucu bu şekilde oldu. İlk de yapmak istediğim renk buydu aslında. İçine hani 9-11'in içine 8-1 katarak şöyle diplerimin rengini açık kumral, çok açık kumral yaparak, bir öncekinde zaten koyuydu buralarım, açmıştım ve bu tona çevirmek istiyordum. Ama dolayısıyla olmamıştı. Ama şu ikinci de mesela renk oturtmada bu oturdu. Bu grilik, çok fazla grilik zamanla yıkadıkça akacak ve şampuanla yıkamadığım için zaten bu şekilde. Şampuanla yıkasaydım o grilik biraz daha fazla akacaktı ama ben rengi oturtmak istediğim için şu an bu şekilde bakımlarımı yaptım. Normal işte kremlerimi falan uyguladım. O şekilde renk böyle oldu. Benim istediğim renk. Gözünü sevdiğim Nevacolor'ı. Bildiğiniz renkten hiçbir zaman şaşmayın. Hani böyle yeni renkler varsa birisinde görüyorsanız ki deneyin. Normalde denemeyin görmediğiniz renkleri. Çünkü renklerle alakasız olan boyalar olabiliyor. Bu da çok tehlikeli olabiliyor. Yani bunu yaşamış oldum ben de. Ama bildiğim boyadan şaşmamak her zaman en iyisidir. Rengi bu şekilde. Bakabilirsiniz. Herhangi bir düzleştirme falan yapmadım. Arada renk dalgalanmaları olabilir. Çünkü bir tarafından yani normal ışık geliyor. Bir tarafından normal bir yansıma var. Yani dolayısıyla renk Şuralarım tabii ki her zamanki gibi ıslak ve saçımda şey var. Bakım yağı var. Ondan dolayı da biraz böyle ıslak gibi duruyor. Yani rengi bu şekilde. Işıklara aldanmayın. Dediğim gibi şimdi güneş olduğu için normal gün ışığında çekiyorum. Diğer türlü mesela dalgalanma oluyor. Dalgalanma olduğu zaman da siz de dalgalanma gibi görüyorsunuz. Şimdi diplerimde falan şu an hiç şey yok. Hani turunculuktur vesairedir. Zaten öyle bir durum olmaz, söz konusu olamaz. Çünkü hani turunculuk yapacak bir renk değil. Çünkü dipler turuncu değildi. Şöyle bakabilirsiniz. Böyle yapalım. Bazen saçlarını yandan ayırıyorlar, turunculukları saklıyorlar ya. Biz öyle yapanlardan değiliz. Bizim her tarafımız eşit. <laughs> Şöyle bakın buralarımda aynı. Şöyle saçımı. Kaküller var diye tabii böyle yandan yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü artık kesmeyeceğim. Uzamaya bıraktım onları. Hani şöyle dökümlü dökümlü dursunlar. Çünkü uzama aşamaları biraz sinir bozucu olabiliyor. Renk bu şekilde oldu. Sorularınız varsa videomu izlemeden lütfen soruları sormayın. Çünkü ayrıntılı bir şekilde tekrar anlattım. Rengim, taban rengimi gördünüz nasıl olduğunu. Yani bu şekilde bu renk boyarsanız böyle olur. Açmadan yaparsanız bu renk olmaz. Her şekilde rengi tutturmak için tabanın açık olması gerekiyor. En açık şeklinde de videom var. Normal bu tondan, hani bir önceki tondan da bu tona geçiş videom var artık. Her tonu denemeye çalışıyorum. Kendime uygun tonları. Hani koyu yap diyorlar ama koyu yapamam, yani onun imkanı yok. Ben çok koyu kahve yaptım saçlarıma ama yani şu an öyle bir duruma hiç girmenin anlamı yok. İsteyenler için de o şekilde boyayamam. Kimse kusura bakmasın. Çünkü benim tonum şu an bu. Yani ben koyu yapıp da sonra açmak için kendimi 6 ay boyunca saçlarımı açmaya çalışırsam ne olur? Saçlarım yıpranır ki hiç gerek yok. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oradan yakın şekilde resimleri atıyorum ve yıkandıkça resimleri atıyorum. Hani bilgi amaçlı oradan renklere tam anlamıyla bakabilirsiniz. Bazen topluluk kısmından, YouTube'un topluluk kısmından da atıyorum. Hani yıkandıkmış hali bu gibisinden ama herkes göremiyor tabii ki, ama Instagram'dan herkes görebiliyor. Saçımı yıkadıkça renklerini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Deligöz Family kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Zillerimize basarsanız bizi mutlu edersiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.